Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Claş Royale oynuyoruz. Bu videoya like atıp ve abone ol, olur, olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu arada saat kaç biliyor musunuz? on iki yirmi beş. Hemen ayağın destans pazarlama. Hmm. Destans pazarlama. Şöyle. Ne istesek? Bu ne ya? İskelet ordusu. İskelet ordusu öküz gibi abandı ya. Şu Goblin fıçı. Bu arada iki iki çok güzel abi ya. Şu taşlarla iki taş eksik ya. Evet, geri geldi. <laughs> Bir tane çıldırma yaşadık. Tamam. Şimdi şurada gördüğümüz ikinci müthiş desteğiyle gideceğiz. Bir tane savaş yapacağız. Şu şarjımı çıkartayım. Evet, gidelim. Yapıyoruz. İki iki yok. Normal savaş. Hadi. İnternet biraz yavaş. Bol şans. Böyle yapıp daha da konuşmuyoruz. Ümidi Zıbabo. Şimdi ejder. Oraya bir tane. Oh, nasıl? İskelet. Var ya şu oyunda iskelet olursa. Olmaz abi. Şu an düşünemiyorum. Bunu dur debreye gidelim. Ama hasar alır. dokuz olmasını bekleyeceğim şu. Şundan ikisi aynı oldu. Hadi. Oyala oyala. Oyala oyala. Tamam.
Şu geldiklerinde. Uf, hasar. Hepsi hasar. Hayır hayır hayır. Ejder. Ejderha. Ejder. Ejder. Ejderha. Ejderha. Hı. Çünkü video kaç dakika olduğunu göremedim. O yüzden oraya aldım. üç dakika kırk üç saniye. Evet. Minions. Ama boş. Hızlı hızlı git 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 git. Çok hızlı git. Tamam, öndeyiz. Aha, biraz tam. Önde dedim ya, nazar mı değdi? Aha. Şunu. Valkyrie. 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 He, Valkyrie. Hayır. Gitmez mi? Yemez mi? Yemez. Ah be. Şimdi arkadaşlar şu desteği görüyoruz. Hadi. iki iki savaş gireceğiz. Evet. İşte bu deste insanları kurtarır. Dünyanın en güzel destesini görüyorum ben. Bu kadar desteği. Sıradan olsa, bir sürü destanslı olsa, efsanevi olsa, iki tane ender olsa, bir tane de dıt. Bir dakika. Sıradan olsa yine de çok güzel şimdi. Arkadaş, arkadaş yok. Bizim klanda yok. Of. Bol şans. Vay be diyeyim. Vay be. Dur atmasaydın kardeş. Of.
Oğlum ben de. Oyun başlamadan bitecek mi? Acep. Ben atmayacağım, seni bekleyeceğim. Ben öyle senin gibi gerizekalılık mallık yapmıyorum. Hı hı ha ha. Uf. Tamam tamam. O kadar şey. Benim kule oraya alır. Da. Bura. Anam anam anam. Bu arada Allah'ım ya konuşmayın. Özür dilerim arkadaşlar ya, geldim. Hadi lan. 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 Yenilemeyiz. Hadi. Ama şunu bizim cehennemi de koyayım. Uf. Aha bizim cehennem öldü ya. Benim ya. Ne yapayım böyle? Abla baskın yaptınız diyor. Baskıncı abla. Hayır. Uf, abi son anda. Son anda. Roket beş yüz. Buraya mı bakayım?
Geldim arkadaşlar. Allah'ım. Şimdi bunun hasarı. Uf. Bir tane de ok. Okların hasarına bakayım. Evet, bir tane de ok. Bam. Ya da alev topu bam. Alev topu kesinlikle bam. Hadi tekrar güzeldi. Yine aynı adamın kartları çıkarsın. Aa diyor bağır. Bu ezik. Ben bunu sevmedim. Yenileceğiz. Prensim var mı? Gel. Gel. Kardeş kardeş haydi. Oğlum mal mısın? Hadi. Koy. Ananı tamam. Allah. Uf. Ha, bizim adam P K'yı. Abi bende de Pekka var. Şimdi sıkıntı yapma. Orası gitsin. İşte. Bizdeki efsane. Bizim oyundaki efsane karakter Pekka. Pekka. Ağlanır. Yenildik. Yuhu. Şimdi. Ay. Şurada ben de. Ümit Zbabo. Sen tek başına. Sen tek başına evet dostum. Jackson. Jackson. Babak. Nusret'in önünde Jackson'lık yap yap. Jackson'lık. Sen oha adam hacker mı? Jackson'lık yap yap yap. Evet, Jackson'lık yap yap. Lık yap yap Jackson'lık. Jackson'lık yaptım. Jackson'lık yaptım diye bak. Jackson sen Jackson. Ben bir Jackson'lık git be Jackson diye bağır. Jackson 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 Jackson.
Hadi lan. Alır mıyım? Pekka. Mini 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 Pekka. Narara na nara narara na. Benim Pekkam güzel Pekkam. Benim Pekkam güzel Pekkam. Oyunu kazandırır. Her şeyde kral. Bizim güzel Pekkam. Benim Pekkam. Darara na. Evet arkadaşlar, son maçı da atalım. Tamam. Uuu. İki. Ay, ay, havadan bir şey yapma. Ona şeyim yetmez. Kardeş. Kaç. Şimdi bir şey atarlarsa Raş'te Rabbime atarım. Sonra Mama Koçma Çoromoko Mira Miraço karışımını atarım. İksirini. Oyuna öyle bir iksir geldi biliyor musunuz? Hadi. Oraya. Bir alev topu. Savaşıyordu. Ve ben cehennem ejderiyim. Güzel cehennem ejderiyim. Maçı kazandırır. İşte benim cehennemim. Onları kızar. Biz güleriz alırız. İşte böyledir. Güzel cehennemim. Evet arkadaşlar. Bu güzel şarkıyla da bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet. Hepinize görü bir dakika. Evet arkadaşlar, K R G klanına gelmeyi unutmayın. O birinciyiz. Bu güzel şarkıyla da bir videomuzun sonuna geliyoruz ve bye bye. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum ve bye bye. View.